Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere C programlama dilinin doğuşundan kısaca bahsetmek istiyorum. C programlama dili B programlama dilinden türetilmiş bir dildir. Neden peki C dili ortaya çıktı? Neden C diline ihtiyaç duyuldu? B programlama dili tip desteği olmayan, yani tip desteği nedir? Normal şimdi yazdığımız dillerde integer, float veya string gibi tip destekleri vardır. Fakat B programlama dilinde bu destek yoktur. Ayrıca B programlama dili yorumlanarak çalışması gereken bir dildir. Yani bu yazılan kodlar her çalıştırılmak istediğinde, yani B programlama diliyle yazılan bir program çalıştırılmak istendiğinde bir yorumlayıcı tarafından kodların yorumlanması gerekiyor ve program ancak öyle çalışabiliyor. Bu da işleri yavaşlatıyor. Tip desteği olmaması ayrı bir zahmet ve işkence haline dönüşüyor. Bu yüzden Ken Thompson ve Dennis Ritchie tarafından C programlama dili geliştirilmeye başlanıyor. C programlama dili Bell laboratuvarlarında geliştirilmeye başlanıyor. Bell Laboratuvarı merkezi New Jersey'dedir. Kuruluşu 1925 yılındadır ve kurucusu Alexander Graham Bell'dir. Bir teknoloji laboratuvarıdır. Bu laboratuvarda C programlama dili doğmaya başlıyor. Ken Thompson ve Dennis Ritchie'ye B dili yetersiz gelmeye başlıyor ve C dilini geliştirilmeye başlıyorlar. Peki bu kaç yıllarına denk geliyor? 69-74 yılları arasında C dilinin gelişme safhaları oluşuyor. Peki C dili nasıl yaygınlaşıyor? C dili Brian Kernighan ve Dennis Ritchie tarafından yayınlanan C programlama dili kitabından sonra gelişimi, yani yayılması hızlanıyor.
Peki neden C oldu? Çünkü ad üstünde B programlama dilinden türetildiği için bu dile C adını verdiler. Yani adını verdiler. Yani isminin aslında çok büyük bir şey yok. Tarihi yok. B'den sonra C geldiği için B'den geliştiği için C olarak adını verdiler. C dilinde geliştirilen bu C dilinde tip desteği oldu. Yani integer veri tipi, boolean veri tipi, string veri tipi gibi tipler eklenmiş oldu. Bu da program yazılırken işleri çok kolaylaştırdı. Ayrıca C dili makine diline daha yakın olduğu için hız olarak çok büyük bir artı sağladı. Bu sebeplerden dolayı C dili meydana çıkmış ve gelişmeye başlamış oldu. Peki C dilini geliştirenler kimlerdir? Kenneth Lane Thompson, kısaca Ken Thompson olarak da bilinir. 4 Şubat 43 Amerikalı bir bilgisayar bilimcisidir. 2006 yılından beri Google'da çalışmaktadır. Google'da geliştirmiş olduğu Go dili üzerine çalışmaktadır. Go dilini de çoğunuz biliyordur belki. Kariyerinin büyük bir bölümünü Bell laboratuvarlarında Unix işletim sistemini tasarlamak için çalışmıştır, harcamıştır. Unix işletim sistemi büyük bir çoğunlukla C dilinden oluşmaktadır. Ayrıca birçok işletim sistemi Windows, Linux, Minix gibi işletim sistemlerinin %95'inde C dili kullanılmıştır. C dilinin kullanılma sebebi bu işletim sistemlerinde hız olarak oldukça avantaj sağlamaktadır. Ayrıca onarım olarak işleri kolaylaştırmaktadır. Herhangi bir onarım, bakım gerektiğinde işletim sistemlerine C dili bu işleri kolaylaştırmaktadır. Bu yüzden C dili bu işletim sistemlerinin temelini oluşturmaktadır. Şimdi Dennis McAllister Rich Amerikalı bir bilgisayar mühendisidir. 9 Eylül 41 yılında doğmuş, 12 Ekim 2011 yılında yani 70 yaşında vefat etmiştir. 1983 yılında Turing ödülünü, 99 yılında ise Ulusal Teknoloji Madalyası ödülüne layık görülmüştür.
Dennis Ritchie ve Ken Thompson beraber oldukça başarılı işlere imza atmışlardır. C dilinin geliştirmişlerdir ve Unix işletim sisteminin atalarıdır. Peki bir isim daha söylemiştim başlangıçta. Dennis Ritchie ile birlikte Brian Kernighan, yani C programlama dilini hazırlayıp piyasaya süren insanlardan biridir. Peki Brian Kernighan kimdir? Uzun adıyla Brian Wilson Kernighan 1 Ocak 1942 yılında doğmuştur. Şu an 79 yaşındadır. Kanada'nın Toronto bölgesinde doğmuştur. Ken Thompson ve Dennis Ritchie ile birlikte Bell laboratuvarlarında çalışmış. Unix işletim sistemine çok önemli katkılarda bulunmuştur. Ayrıca AVK ve AMPL programlama dillerini geliştiren ekipte yer almış başarılı bir bilim insanıdır. Başka sizlere aktaracağım bir şey yok. Bu video bu kadardı. Sizlere C dilinin neden ortaya özetleyecek olursak C dili B dilinden türetilmiştir. Peki neden C dili türetilmiştir? B dili tip desteği yoktur. Yani integer, string gibi destekler içermemektedir. B diliyle yazılan bir program sürekli çalıştırmak istediğinde yorumlanması gerekmektedir ve bu da işleri yavaşlatmaktadır. Bu yüzden C diline ihtiyaç duyulmuştur. B dilinden C dili bu yüzden ortaya çıkmıştır. Bunu ortaya çıkaran insanlar kimlerdir? Ken Thompson, Dennis Ritchie ve Brian Kernighan tarafından ortaya geliştirilmiş ve ortaya çıkarılmış bir dildir. İşleri hızlandırmasının en büyük etkeni makine diline yakın olmasıdır. Bu yüzden dolayı hızlı bir şekilde onarım, bakım ve program geliştirme yapılabilmektedir. Özetleyecek olursak da bu şekilde. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız veya da merak ettiğiniz başka bir dil varsa veya da merak ettiğiniz başka herhangi bir bilim insanı, yani programlama alanında, yazılım alanında, bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunları da sizlere aktarabilirim. Elimden geldiğince C dilini kısaltarak basit bir şekilde nasıl ortaya çıktığını sizlere aktarmaya çalıştım. Gelişim aşamalarını, safhalarını anlatsak bu video hiç bitmezdi. Uzun.
Zahmetli gelişim aşamaları var. Uzun yıllar boyunca geliştiriyorlar ve sonunda C dili ortaya çıkıyor. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.